Büyük Birlik Partisi'nin üç yıl önce helikopter kazası sonucu hayatını kaybeden merhum Genel Başkanı Muhsin Yazıcıoğlu, ölümünün üçüncü yıl dönümünde Avrupa Türk Birliği İsviçre Teşkilatı'nın düzenlediği programda anıldı. İstiklal Marşı ve Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan programda zaman zaman duygusal anlar yaşandı.
Seninle yaptık. Gelen haber ile.
Programda Büyük Birlik Partisi'nin kurucusu ve aynı zamanda Genel Başkanı olan merhum Muhsin Yazıcıoğlu'nun izlediği misyon anlatıldı. Anma gününü organize eden Fahrettin Kibar ve Bahri Orhan katılımdan duydukları memnuniyeti ifade ettiler.
Bu sene ikinci defa Sayın Muhsin Yazıcıoğlu İsviçrede yad ediliyor, anılıyor tekrar. Ee, bu organizasyonu sizler yapıyorsunuz. Ee, sizleri tanıyabilir miyiz öncelikle?
Ben Fahrettin Kibar, Denizliyim.
Ben Bahri Orhan, Eskişehirliyim ben de.
Ee, nasıl gidiyor, memnun musunuz? Ee, yapılan organizasyondan, e, yapılan çalışmalardan memnun kaldınız mı bugün?
Evet, yani biz e, malum e, yirmi beş Mart iki bin dokuz senesinde şehit olan liderimizi tekrar yad etmek, onu hayırla anmak ve yeni yetişen gençlere onu unutturmamak, onu tanıtmak, onun davasını anlatmak için yine burada toplandık. Şükür yani Türk insanının Avrupa'da tekrar bir araya gelmesine vesile olduk. Burada bir nevi belki uzun zamandır görüşemediğimiz insanlarla yine bir araya geldik. Dertleştik, paylaştık, acılarımızı, kederlerimizi paylaştık. Sevinçlerimize, iyi günlerimize sevindik. Dolayısıyla böyle bir organize yapmaktan çok mutluyuz. Gelen bütün katılımcılara teşekkür ediyorum.
Ee, İsviçrede özellikle yurt dışında e, Sayın Muhsin Yazıcıoğlu'nun fikirlerini, düşüncelerini anlatabilmek çok zor bir şey. E, bunu başarabilmek için neler yapmak lazım, neler yapabiliyorsunuz?
Çok çalışmak lazım. Onu iyi anlamak lazım, iyi tanımak lazım. E, tanımadan da bir şey anlatamayız tabii ki. E, bunu anlatabildiğimiz kadarıyla çaba gösteriyoruz elimizden geldiği kadarıyla inşallah. E, daha da anlatmaya devam edeceğiz inşallah.
Ee, Sayın Yazıcıoğlu'nun birçok haberleri çıkıyor vefatıyla ilgili, suika-, suikast olduğu iddia ediliyor. Ee, normal olmayan bir sürü olayların olduğu iddia ediliyor. Sizin bu yöndeki düşüncelerinizi, fikirlerinizi alabilir miyiz?
Evet, biz e, rahmetli Yazıcıoğlu'nun e, suikasta kurban gittiğini iddia ediyoruz ve bu konuda da elimizde yeterli belgeler var. E, şu anda gizlilik kararı olduğu için bütün her şeyi biz basında paylaşamıyoruz. Ama şu bir gerçek ki şu anda zaten yedi kişi gözaltındadır, cezaevindedir bu konuyla alakalı olarak. Bu iş e, Devlet Denetleme Kurulu'nun da bünyesinde ve özel yetkili savcı ile beraber inşallah en kısa zamanda ben sonuçlanacağına inanıyorum.
E, seneye de yapılacak mı bu bugünkü gibi bir organizasyon acaba?
İnşallah biz artık bunu gelenekselleştireceğiz. Muhsin Yazıcıoğlu'nun fikirlerini, e, düşüncelerini, onun yaşantı tarzını, inanış şeklini gelecek nesillere aktarmak için bunu her sene inşallah yapmaya gayret edeceğiz.
Tabii ki bu bir dernek çatısı altında olacak, doğru mu?
Evet. E, derneğimiz Sur'da zaten e, faaliyette şu anda. E, devam ediyor inşallah. Daha iyiye götürme çabasındayız.
Büyük Birlik Partisi'nden başkan adayı olacak Cevdet Tellioğlu, rahmetli Yazıcıoğlu'nun izlediği misyonun takipçisi olacaklarını söyledi.
Cevdet Bey, İsviçre'ye hoş geldiniz. Bugün siz Türkiye'den buraya ayağınızın tozuyla Sayın Muhsin Yazıcıoğlu'nu anmaya geldiniz. Aynı zamanda Büyük Birlik Partisi'nin İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne, belediye başkanlığına aday oldunuz. Neler hissediyorsunuz bugün? Özellikle yurt dışında.
Öncelikle buradaki dostların böylesine güzel bir organizasyonu yapmış olmaları ve sahnede gördüklerimiz bizi ciddi şekilde duygulandırdı. Tabii burada önemli olan o günü hatırlamak değil, sonsuzluğun sahibine ulaşmak isteyen kişinin ideallerine ulaşmak üzere mücadele edebilmektir. Eğer biz bunun için bir gençlik yetiştirebilirsek, eğer Allah Resulü'nün yolunda bir gençlik yetiştirebilir isek, eğer hakikaten kıymetlerinin farkına varmış olan bir nesil yetiştirebilirsek, onun bıraktığı yerden devam etmiş oluruz. Bugün burada bu neslin İsviçrede bile yeşerdiğini görmek, İsviçrede bile bu birliğin sağlandığını görmek, Alevisiyle, Sünnisiyle, Kürdüyle, Lazıyla, Türkmeniyle, Çerkeziyle bu kilimin desenlerini bir arada görmek beni ziyadesiyle hem mutlu etti hem hüzünlendirdi tabii ki.
Hem de güneşli, çok güzel bir havanın olduğu bir pazar gününde.
Evet, evet, hava da çok güzel dediğiniz gibi. İnşallah insanların gönülleri de o zenginlikte, o güzellikte açar.
Anma gününe katılan vatandaşlar Yazıcıoğlu'nun yerinin doldurulamayacağını söylediler.
Ee, nasıl gidiyor bugün? Bugünün anlamı sizin için ne ifade ediyor bugün?
Bugün rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nun başkanımızın başkanımızın işte ölüm yıl dönümü, dönümü ve
Neler hissediyorsunuz bugün?
tabii bugün hüzünlüyüz onun yokluğundan dolayı. Onu özlüyoruz tabii ki ama yine de onun bıraktığı yerden devam et, devam ediyoruz. Yani bütün arkadaşlarımızla birlikte onun onun şeyini hem görüşünü hem de emanetlerini yaşatmaya çalışıyoruz.
Böyle hüzünle anlıyoruz. Tabii öyle bir büyüğü kaybetmemizin çok büyük, bütün arkadaşlar en az benim gibi olmak şartıyla. Ve bir de bugün bu organize yapan arkadaşlara da memnuniyetlik duyuyoruz. Çünkü unutmamanın bir akta vefa denilen bir şey var. Onu yaşatmaya çalışıyorlar, sağ olsunlar. Biz de buraya onlara destek olma amacıyla burada bulunuyoruz.
Ee, acı kayıp hem de Kendi hemşerinizin olmasından dolayı sizin için daha ayrı bir duygu olması gerekiyor.
Evet.
Neler hissediyorsunuz?
Vallahi e, çok duygulu bir şey. E, gerçekten e, ilk e, kazanın olduğu günler gibi bu acılar aynı devam ediyor. Ama e, inanan insanlar olarak e, bunlara e, tabii ki takdir ilahi diyoruz. Ama mümkün olduğu kadar şehitlerimizin e, düşüncelerini, fikir ve düşüncelerini yaşatmaya çalışacağız. Elimizden geldiği kadar.
Hem de İsviçre'de.
Evet. Şimdi ben acı olay, biz bunları unutmamız mümkün değil.